15 Temmuz'la ilgili herkesin kafasındaki soru işaretler çoğalıyor. Birçok gazeteci eskiden kısık sesle dile getirdiği şeyleri artık yüksek sesle söylemeye başladı, yazmaya başladı, sorgulamaya başladı. Tam bu noktada 15 Temmuz'un iki kritik komutanı Hulusi Akar ve Zekai Aksakallı neredeyse defansa koşar gibi koştular. İkisi de ayrı kanallarda yayına çıktılar ve bize 15 Temmuz'un resmi hikayesiyle ilgili yine bir şeyler anlattılar. Fakat şu dikkatlerden kaçmadı. Hem Hulusi Akar hem Zekai Aksakallı tabir yerindeyse neredeyse dağılmış gibiydi. Bitmiş gözüküyorlardı. Çok sıkıntılı, stresli gözüküyorlardı. En son Hulusi Akar'ı böyle görmüştük. Sanki makamı devrederken çocuğunu kaybetmiş bir baba gibi üzüntülüydü. Şimdi toparlayamamış hala. Tekrar bir 15 Temmuz hikayesinde karşımıza çıktı ve yine kötüydü. Bugün konuğumuz yine Selçuk Adıgüzel. Selçuk Bey 15 Temmuz konusunda araştırmalar yapan bir isim. Hoş geldiniz yayınımıza Selçuk Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum İsmail Bey.
Hulusi Akar dedik, ondan başlayalım Selçuk Bey. Çok kötü gözüküyordu. Dağılmıştı. Hasta mı?
Yani şöyle aslında Hulusi Akar çok hırsları olan bir insan. Hulusi Akar'ın çok büyük planları vardı. Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı. Belki Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra iktidar için bir aday olabilir miyim düşüncesi vardı. Bu büyük planları Milli Savunma Komisyonu gibi pasif bir göreve atanmasıyla alt üst oldu. Hulusi Akar hırsları için kendi arkadaşlarını, kendi astlarını yakan bir isim ve onda çok büyük tesir bırakmış olmalı. Zannediyorum psikolojik sorunları var, kullandığı ilaçlar unutkanlık yapıyor olabilir veya demans rahatsızlığı olduğunu söyleyenler var ama şunu kesinlikle ifade edebilirim. Hulusi Akar eski Hulusi Akar değil, su uyur Hulusi Akar diyorlardı. Şimdi gerçekler akıyor, Hulusi uyuyor diyebiliriz yani.
Toparlayamadı cümlelerini, sözlerini unuttu. Çok ilginç geldi.
Evet, evet.
Yani bir anda bu kadar ilerlemesi, hani Erdoğan hasta falan diyorlardı ama baktık Hulusi Akar yerine geçecekti. Ondan daha kötü durumda gibi sanki.
Evet, evet. Kara Kuvvetleri Komutanı'nın ismini hatırlayamadı. Oysa beraber çalıştığı mesai arkadaşıydı Salih Zeki Çolak. Gerçekten çok kötü durumda. Yani bir rahatsızlığa bağlı olabilir, kullandığı ağır ilaçların etkisi olabilir. O gözleri fırıl fırıl dönen, herkesi etkisi altında bırakan, şeytani bir zekası olan Hulusi Akar'ı göremedik ekranlarda. Dediğiniz gibi yani eski Hulusi Akar yoktu. Ama Zekai Aksakallı'yı sorarsanız onu da anlatırım. Zekai Aksakallı'da çok bir değişiklik yoktu aslında. Her zaman çapsız birisiydi. Yine çapsız bir görüntü verdi. Anlatanlar öyle söylüyorlar. Ben tabii okuduklarımdan söylüyorum. Ama Yani üniforma gerçekten birçok şeyi örtüyormuş. Üniformayı çıkardıkları zaman yani ortaya çıkan tablo çok vahim. Bu insanlar mı koskoca Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yönettiler? Bunlar nasıl insanlar? Dedirttiler adeta.
Zekai Aksakallı'yı soracağım size biraz sonra. Gerçekten de Zekai Aksakallı da çok kötü gözüküyordu. Yani resmen üniforma çıkarttığı zaman kahvede dördüncüyü bekleyen, kahvede dördüncü olan okey oynayan amcalar gibiydi. Bu kadar bir askerin, yani özel kuvvetler komutanının böyle bir vaziyette olması garip. Zekai'ye geçmeden önce Hulusi Akar yine 15 Temmuz'la ilgili bildik hikayeleri anlattı. Sıkın ulan demiş, bir şeyler söylemiş, yine bunları paylaştı.
Evet.
Var mıydı sizin gördüğünüz, hani yakalayabildikleriniz nelerdi Hulusi Akar'ın anlattıkları ile ilgili? Çelişkiler neler?
Yani şöyle, evet, şöyle her anlattığında birçok çelişki vardı. Her anlattığı belgelerle çökertilebilir nitelikte bilgilerdi. Bir de bir metne bağlı kaldığı, bir ezberi tekrar ettiği, açık vermemeye çalıştığı çok aşikardı. Kübra Par toparlamaya çalıştı ama o da çok muvaffak olamadı. Şimdi her bir yalanını burada konuşmaya kalkarsak çok uzun bir program olur. Ben en büyük yalanından bahsetmek istiyorum. Sıkın ulan işte şerefsizler, çok affedersiniz kendi ifadesi dedim. Yani onun söylediği şu, geldiler beni derdest etmeye çalıştılar. Koluma kelepçe taktılar, başıma silah dayadılar. Ben de sıkın ulan dedim. Ondan sonra işte kelepçeyi çıkardılar. Neden çıkardılar bilinmiyor. Sonra namaz kıldım, ölüme gitmek vardı. Oradan Akıncı'ya gittik vesaire vesaire. Yani sıkın ulan dediği isim de Emir Subayı Levent Türkkan. Levent Türkkan'ın mahkeme ifadesini programdan önce didik didik ettim ve kaynaklarımla görüştüm. Şimdi size gerçekten şok bilgiler vereceğim. Aslında çok büyük bir yalan söylediğini siz ve izleyicilerimiz anlamış olacaksınız. Şimdi biliyorsunuz Genelkurmay Başkanı, yani o gün ne yaşanmış, o 10-15 dakika veya yarım saat içerisinde neler olmuş biz Levent Türkkan'dan bir dinleyelim. Çok detaylı anlatıyor ve bir çağrıda bulunuyor. Kendine de çok güveniyor. Eğer diyor cesaretin varsa mahkemede karşıma çıksaydın. Ben bunları sana tek tek anlatacaktım, bu soruları soracaktım. Sen bana böyle demedin mi, sen şöyle yapmadın mı diye konuşacaktım ama karşıma çıkma cesareti bulamadı diyor. Yani gerçekten onu da anlıyoruz. Gerçek bir askerin, sorgulama yapan bir askerin karşısına çıksa her ikisi de paçavraya dönerlerdi. Bu yüzden çıkmamaları kendi düşünceleri bakımından çok makul. Gelelim Levent Türkkan'ın anlatımlarına. O gün biliyorsunuz bir Darbe girişimiyle ilgili aslında MİT müsteşarının kaçırılacağı ile ilgili bir ihbar geliyor ve Hakan Fidan Genelkurmay'a geliyor. Bir teyakkuz hali var ama istenilen ölçüde tedbirler alınmıyor. Bu teyakkuz hali devam ederken özel kuvvetler timleri Genelkurmay'a geliyorlar. Ne işleri var diyebilirsiniz ama Genelkurmay'ı korumak bakımından Özel Kuvvetler Komutanlığı timlerinin özel bir görevi vardır. Bunlar komutan katına çıkıyorlar. Ellerinde silahlar. Ondan sonra karşılarına kim çıkıyor biliyor musunuz? Ramazan Gözel. Ramazan Gözel Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü, Kurmay Albay.
O kim?
Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü Kurmay Albay Ramazan Gözel. Kendisi Yurtta Sulh Konseyi üyesi olmak iddiasıyla yargılandı ve müebbet aldı. Bakın altını çiziyorum. Çok enteresan bir bilgi vereceğim şimdi. Konuştuğu kişi de Fırat Alakuş. Fırat Alakuş. O da Yurtta Sulh Konseyi üyesi olma iddiasıyla yargılandı, onlarca müebbet aldı. Ramazan Gözel diyor ki ya ne yapıyorsunuz diyor siz. Bu ne gürültü burada falan. Fırat Alakuş da diyor ki ihbar varmış Zekai Paşa'nın emriyle diyor. Bakın altını çiziyorum. Zekai Paşa'nın emriyle buraya geldik. Komutanın emniyetini alıyoruz diyor. Böyle gürültülü bir ortam. Şimdi ilginç olan şu. İki tane Yurtta Sulh Konseyi üyesi yani ok yaydan çıkmış artık göğe komutanı paketleyecekler. Birbirleriyle diyaloğu bu. Birbirlerinden haberleri yok ve diyalog bu. Bu gürültü ne diyor? Yani özel kalem müdürü olan o da komutanın emniyetini alıyoruz diyor yani. Bu gürültüler devam ederken Levent Türkkan, Emir Subayı. Emir Subayı da hem korumalık görevini üstlenir hem de telefonlarını bağlar. Bir nevi sekreteridir. Levent Türkkan, o ağır işkenceleri gören Levent Türkkan. Özel kuvvetlerin geldiğini görünce ortalıkta bir hareketlilik olduğunu anladım diyor. Beylik silahım şeyde durur, çekmecede durur, onu belime taktım diyor. Çünkü özel kuvvetler gelmiş, sıkıntılı bir durum var. Komutana karşı bir şey olabilir mi acaba, saldırı olabilir mi diye. Silahı belime taktım diyor. Benim aynı zamanda kanunen diyor koruma görevim de var. Ben bir korumayım diyor. Yani ve sadece benim silah sokmama izin verilir oraya diyor. Silahı belime taktım diyor. Bu karşılıklı konuşmalar olunca diyor, hareketlilik olunca içeride de Mehmet Dişli General var. İşte Tugaylar yola çıktı falan demiş ya. Bu general içeride arzda diyor. Gürültüler olunca Mehmet Dişli diyor dışarı çıktı kapıya. Bu gürültüler ne dedi diyor. Karşıdan diyor komutan Hulusi Akar da bağırdı. Bu ne gürültü falan dedi diyor. Ben de diyor o şeyle gürültüyü izah etmek için içeri girdim, makama girdim. Belimde silah vardı diyor ama o koruma maksatlı belime aldığım silah. Durumu izah ettim. Böyle böyle bir durum var. Tamam çıkın dedi diyor. Ben ya belimde bir silah vardı diyor. Asla elimde bir silah yoktu. Ve kimseye doğrultulmuş bir silah yok diyor ve bunu teyit eden bilgiler var. Şimdi bakın çok ilginç bilgiler. Şimdi o noktadan itibaren derdest edildiğini iddia ediyor ya.
Dışarı çıkıyorlar. Mehmet Dişli ile Hulusi Akar içeride kalıyorlar. Dışarıda o sekreterya bölümündeki insanları dışarı doğru almaya çalışıyor. Ben onunla uğraştım diyor. Birazdan diyor, birazdan bakın. Mehmet Dişli'ye çay istedi. Kendisine de meyve çayı istedi diyor. <laughs> Meyve çayı içti diyor. İçeri girdik, baktık televizyon izliyorlar diyor. Ondan sonra her şey devam ediyor. Derdest edilme falan yok. Ondan sonra tekrar bekliyoruz. Birazdan bir telefon geldi. Hazırlık yapın, helikopter gelsin, Akıncı'ya gideceğiz diye kendisi söyledi diyor. Akıncı'ya gideceğiz dedi.
Kendisi söyledi.
Evet, evet. Yani Akıncı'ya gideceğiz dedi diyor. Ondan sonra helikopter...
Bu bilgi ilk defa ortaya çıkıyor. Çok enteresan gerçekten de.
Evet, devam ediyorum. Daha ilginç bilgiler var. Bakın bu namaz kılma meselesiyle ilgili de işin aslını anlatacağım şimdi size.
Kim? Namaz kılan kim?
Yani Hulusi Akar iki rekat namaz kıldım, bunun sonunda ölüm vardı diyor ya. Onun da aslını anlatıyor Levent Türkkan. Helikopterler yola çıkıyor. Ondan sonra bilgilendiriyor. Komutanım gelmek üzere diyor helikopterler. Diyor ki namazı kılıp çıkacağım diyor. Yani zamanı kendisi tayin ediyor. İçeride namazımı kılacağım sonra çıkacağım diyor. Helikopter onun yüzünden bir tur daha atıyor havada. Ondan sonra iniş yapıyor onun namaz kılması yüzünden. Ve sonrasında komutan kapısından Mehmet Dişli ile çıkış yapıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Komutan kapısı yani bir sekreteryadan giriş vardır. Benim odamda da öyleydi. Bir de makamınıza gelen misafirleri çıkarmak için veya doğrudan oradan bazen çıkabilmek için makam sahibinin kullandığı içeriden kendi kapı vardır dışarı açılan. Oradan Mehmet Dişli ile birlikte çıkıyor. Yanında koruması var. Kepini istiyor. Çayını içmiş. Yani filtre kahveden önce meyveli çay var aslında. Bu meyveli çayı ilk defa duyuyor izleyicilerimiz. Gece filtreli kahve içmiş, derdest edildiğim dediği anlarda da meyveli çayını yudumluyormuş. Ve emir vererek ve V düzeninde, bakın bunu Levent Türkkan söylüyor. V düzeni nedir biliyor musunuz? İki sağda arkada böyle V şekli yaparak komutanların, üst düzey komutanların koruma düzeninde özel kuvvetçiler helikoptere bindirip onu götürüyorlar. Yani bir kelepçe takma yok, başına bir silah dayama yok, kesinlikle boynunu kemerle sıkma falan yok. Bununla ilgili kim bunu iddia ediyor? İki kişi bunu iddia ediyor. Birisi Hulusi Akar. Hulusi Akar'ın bir de Mahir Eser diye ortamda bulunan bir tane tanık var. Mahir Eser diye. Bir astsubay zannediyorum. Onun ifadesi var. Ama onu da mahkemede sanıklar paçavraya çeviriyorlar. O kadar tutarsız ifadeleri var ki yani çakma bir tanık. İdari tahkikat için çakma ifadeler vermiş bir tanık.
Aynı zamanda Levent Türkkan'ın tanığı var. O da destek kıtalarından Muhammed Reşit Budak diyor ki, mahkemede söylüyor, yani Hulusi Akar'ın derdest edilme gibi bir durumu söz konusu olmamıştır diyor. Onun da tanığı var. Bir de özel kuvvetçi askerler, bakın çok enteresan, Levent Türkkan diyor ki makamdan içeri hiç girmediler. Makamdan içeri hiç girmedi özel kuvvetçiler diyor. Olay bu. Yani aldılar, onun etrafında koruma düzenini sağladılar ve götürdüler. Kendisi söylüyor, Akıncı'ya gideceğiz diyor ve yönlendiriyor. Namaz kılacağım, biraz beklesin diyor. Helikopteri döndürdük onun yüzünden diyor havada yani. Biraz geç indi diyor. Bu Levent Türkkan'ın söylediği şeyler ve kendine çok güveniyor. Bunun aksini söyleyen kimse yok ve mahkemeye şunu söylüyor. Şimdi Hulusi Akar söylediği için mi, adalet için mi davranacaksınız? O bir orgeneral, işte ben bir kurmay yarbayım neyse. Buna mı bakacaksınız yoksa hakikatin peşinde misiniz? Çağırın, karşıma gelsin, benimle yüzleşsin, bunları ben yüzüne haykırmak istiyorum diyor. Ama anlıyoruz ki gidip ifade vermemenin Hulusi Akar bakımından ne kadar tutarlı, ne kadar anlamlı olduğunu anlamış oluyoruz. Yani sık ulan şeref, bir de şöyle bir şey söylüyor. Mecliste diyor, mecliste bağırırken işte hep aynı şeyi dillendirdiği için meclisteki konuşmasında saat 8.30 gibi geldiler diyor, başıma silah dayadılar dedi diyor Levent Türkkan. Benim diyor kamera görüntülerine bakın, 8.30'da ben dışarıdaydım, sigara içiyordum diyor. Yani kamera görüntülerinde var. O saatte zaten bir silah dayamış olamam. Zaten öyle bir vaka da söz konusu değil. Ve şahidim de var diyor bu konuda. Özel kuvvetçilerin hiçbiri zaten bir derdest etmeden bahsetmiyorlar. Bir de mantık olarak şöyle düşünün. Kelepçe takıyorsunuz, başına silah dayıyorsunuz. Ondan sonra namaz kılmasına izin veriyorsunuz. Ondan sonra bu insanı koruma düzeninde götürüyorsunuz. Herkese emirler veriyor. Ya bu çok tutarsız. Yani kamera görüntüleri olmasaydı belki bu Levent Türkkan yani o bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor diyebilirdik ama kamera görüntüleri, devam eden kareler Levent Türkkan'ın söylediklerini teyit ediyor kesinlikle. Yani öyle. Bir de şöyle bir şey var ya propagandada. Çok büyük yalanlar söyleyin ve devamlı söyleyin. İnanırlar. Herhalde bunu ilke edinmişler. Çok büyük yalanlar söylüyorlar. Devamlı söylüyorlar ama artık kimse inanmıyor bu yalanlara diyebiliriz.
Evet, evet Selçuk Bey. Yani bu böyle giderse herhalde bu iki rekat namaz olayı daha sonra kaza namazlarına döner, kılamadığımları da kıldım falan filan, helikopter döner durur. Şöyle bir şey geziyor sosyal medyada, belki rastlamışsınızdır. Ya rahat battı, işte tarlaya pancar ektik, pancarın topraktan haberi yok, toprağın sudan haberi yok.
Hepsinin bir, yani Yurtta Sulh Konseyleri üyeleri de yani şu ana kadar ispatlanamamış, kim olduğu belli değil. Hiçbirinin birbirinden haberi yok. Onun ondan haberi yok. Bu çok garip bir hikaye. Bu garip hikayenin kahramanlarından birisi de Zekai Aksakallı. O da çıktı, ağladı, bir şeyler yaptı.
Evet.
Onun anlattıklarınızdan neler dikkatinizi çekti? Çok kötü gördüm Zekai Aksakallı'yı. Yani okey oynayan dayılara dönmüş bir asker üniformayı çıkartınca bu kadar mı kötü bir duruma düşer? Hani iş kovaladığını, ihale kovaladıklarında hani hakkında da haberler çıkmıştı. Artık param bozdu veya başka bir şey mi? Anlattığı hikayeden neler dikkatinizi çekti?
Yani notlarım var. Şöyle bir yorum yapabilirim. İşte böyle sakallı falan bıyık bırakmış. Kendisini çok karizmatik olduğunu düşünüyor olabilir. Çevresinde de gerçeği söyleyen kimse yoksa komutanım işte bu sakal size çok yakıştı, bıyık çok yakıştı, öyle okeyin dördüncüsü gibi geziyor olabilir dediğiniz gibi.
CHP seçilseydi şey yapardı, keserdi muhtemelen <laughs> Selçuk Bey.
Muhtemelen, muhtemelen.
Yani o biraz daha böyle biraz İslamcı şeyi gibi, böyle imajı gibi biraz böyle biraz daha MHP'ye de kayıyor böyle birazcık bıyıklar.
Yani milliyetçi,
Milliyetçilik de var.
evet, milliyetçi olduğunu söylüyor ama şeyin çok bir yani çıkar dışında bir ideolojisi olmayan bir insan okumalarımdan gördüğüm kadarıyla. Yani hiç dinlemedik kendisini uzun uzadıya ilk defa dinledik, görmüş olduk karşımızda. Ben o kadar okuma yaptım ki hakkında kafamdaki canlanan hayalle birebir örtüştü. Çok şaşırmadım. Gerçekten çapsız, anlatımında eksikler, boşluklar var, stresli bir hikayenin dışına çıkmamaya çalışıyor ama gelgitler yaşıyor. Yani ve bir sürü boşluklar var. Satır satır incelediğimiz zaman yine bir sürü yalanını burada ortaya koyabiliriz ama zamanımız yok. Ben en dikkat çeken birkaç tane hususla ilgili size, bazılarını da ilk defa duyacaksınız. Kaynaklarımdan aldığım bilgiler, onları açıklayayım programla ilgili. Mesela İlk olarak Semih Terzi'nin işte hain olduğunu, işte onun öldürülmesi gerektiğini falan ifade ediyor.
Lütfen.
Daha önce de söylemiştim ben bunu, detaylandırayım. Hulusi Akar'ın saat 19'da karargahta görüntüsü var. Elimde var bu bir kere. Bunu ifade edeyim. Karargahta görülüyor. Düğün öncesi yani komuta karargahında bulunuyor. Orada temasları var. Ondan önce Mehmet Partigöç diye bir general var. Onun odasında bekliyorlar. Randevu istedikleri zaman bekliyorlar. Mehmet Partigöç diyor ki, şöyle düşünün, özel kuvvetçiler özel bir birlik olduğu için kendi aralarında özel kullandıkları internet üzerinden haberleşme araçları var. İsmi haberci bunun. Yani internet üzerinden görüşebiliyorsunuz. Bunun işte bütün bilgileri, kayıtları özel kuvvetler bünyesinde güvenli görüşme için. Bu haberci programından Semih Terzi'yi arıyor. Semih Terzi'yi arıyor.
Ve ikna etmeye çalışıyor. Sen gel, sen gel Ankara'ya, bizim uçaklar uçacak zaten diyor. Yani söylediği bu. Şimdi bakın çok ilginç bir bilgi vereceğim. Semih Terzi'nin telefonu normalde hemen Semih Terzi vefat eder etmez savcılık tarafından emanet altına alınması gerekirdi. Doğru mu? Ne oldu biliyor musunuz? Yaklaşık bir ay Zekai Aksakallı'nın kurduğu heyetin bünyesinde kaldı telefon. Zekai Aksakallı'nın kontrolündeydi. O dönemin emniyeti o şartlarda, bakın çok ilginç, o şartlarda dedi ki Semih Terzi'nin telefonuna 27-28 Temmuz'da haberci programına 15 adet kayıt eklenmiş ve çıkarılmıştır diye rapor verdi emniyet. Bu rapor her yerde var artık. İnternete girin, direkt çıkarabilirsiniz yani bunu. Yani 27'si 28'inde 15 Temmuz'dan çok sonra haberci programındaki yazışmalar silinmiş, mesajlar eklenmiş Zekai Aksakallı'nın kontrolündeyken bunu o dönemin bakın 15 Temmuz şartlarının polisi, emniyeti söylüyor. Yani o kadar net bilişim şubesi söylüyor. Yani acaba Zekai Aksakallı arasındaki bu görüşmeyi gizlemek için bilişim anlamında müdahaleler mi yaptı Semih Terzi'nin telefonuna demekten geçemiyoruz. Bu çok ilginç. Yani kesinlikle ve kesinlikle Semih Terzi'ye talimat veren Zekai Aksakallı'dır. Hatta ve hatta kışlaya Semih Terzi dışında kimseyi almayın diyen de Zekai Aksakallı'dır. Söylediği büyük bir yalandır. Gelelim Ömer Halisdemir meselesine. Ömer Halisdemir meselesiyle ilgili gözyaşları döküyor ama ben buna timsah gözyaşları diyorum. Çünkü özel kuvvetler bünyesinde çalışmış kaynaklar ve Zekai Aksakallı'yı tanıyan insanlar diyorlar ki bugüne kadar bir şehit için gözyaşı döktüğüne biz şahit olmadık diyorlar. Yani böyle bir şey var. Böyle bir gözyaşı dökecek bir insan değil. Bakın şehitlere bakış açısını ben size söyleyeyim mi? Ömer Halisdemir'le ilgili böyle ağlıyor falan ama bir tane vaka, bunu anlatmıştık. Çözüm sürecinden hemen sonrası ve PKK'ya karşı çözüm süreci masası devrilmiş. Artık milliyetçi refleks devride şehir operasyonları falan var. Hükümete yaranmak için olmayacak bir dönemde, olmayacak bir coğrafyada askeri tehlikeye atacak şekilde özel kuvvetler askerini Dağlıca'da bir operasyon planlıyor ve kimse ikna edemiyor. Bakın zayiat veririz, yapmayın, yapmayın demesine rağmen o insanların canı umurunda değil, ben gideceğim iki yakalarda çay içeceğim falan gibi saçma sapan cümleler kuruyor ve biz orada bu operasyon sonucunda 4 şehit verdik. 4 özel kuvvetçiyi şehit verdik. Bu 4 özel kuvvetçilerin cenazesine katılamadı bile Zekai Aksakallı. Ailelerin tepkisinin yüzünden eşini gönderdi. Aileler gelirse olay çıkarırız dediler. Bu vakayı bildikleri için katılamadı.
İkincisi, bakın askerine şöyleydi böyleydi diye anlatıyor ama bakış açısını söyleyeyim. Fırat Kalkanı, bu bilgiyi ilk defa paylaşıyorum seyircilerimizle ve sizinle. Fırat Kalkanı operasyonu zamanı iki tane özel kuvvetçi haritaları şaşırıyorlar, yolunu kaybediyorlar. IŞİD'in eline geçiyorlar. IŞİD bunları şehit ediyor ve naaşlarını alıyor. Şimdi bunlara karşı yaklaşımı nasıl biliyor musunuz? Şahitlerin anlatımıyla. Bunlar özel kuvvetçi olamaz. Bunlar haindir. Bunların naaşlarını almamak lazım. Askerlikten çıkarmak lazım. Ailesi emeklilik ve şehitlik haklarından faydalanmasın diye böyle ortalığı birbirine katıyor. Bakış açısı bu. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Çok komik burası. Bir ay sonra Zekai Aksakallı ve koruma ekibi Suriye tarafında, PYD tarafında yolunu kaybederek kayboluyorlar ve PYD ile çatışmaya giriyorlar. Az kalsın Türkiye'nin Özel Kuvvetler Komutanı'nı PYD esir almak üzereymiş. Yani böyle bir şey son anda PYD'deki tecrübesizlikten dolayı kurtulup geri geliyorlar. Başına aynısı geliyor ve teslim alınmaktan, esir düşmekten zor kurtuluyor. Yani hain dediği insanların başına gelenin daha kötüsü kendi başına geliyor. Dolayısıyla o gözyaşları, empatisi, iletişimi tanıyanlar ve bilenlerin söylediği çerçevede asla doğru değildir. Tiyatrodur. Biz bir tiyatro izledik ama tiyatroyu da beceremeyen bir insanın beceriksizliğini izledik Zekai Aksakallı konuşurken. Onu da beceremedi. Yani rol yapmayı da beceremedi. Zaten ben bunları hiç anlatmasam bile normal insanlar her ikisini de izlese derler ki bu adamlar yalan söylüyorlar, açık vermemeye çalışıyorlar. Bunu birçok insan söylüyor. Yani böyle bir durum. Programda dikkatimi çeken bir husus, dedi ki bakın burası gerçekten <laughs> çok önemli. Yani şaşırıp kalıyorsunuz. 15 Temmuz hikayesi, senaryosu ağızlarımızı açık bırakıyor. Programda dedi ki uzman çavuş Osman Gül, işte ben zırhlı araç çağırdım beni korumaları için, darbecilerin helikopterleri bu zırhlı araca ateş ettiler. Uzman çavuş Osman Gül'ün bacağı kasığından koptu dedi, böyle anlattı meseleyi. Ama bir şeyi eksik bıraktı biliyor musunuz? Tamam, Osman Gül gerçekten bacağını kaybetti. O zırhlı aracın içerisinde 4 kişi var. 4 kişi. Birisi de Üsteğmen Mustafa Koyuncu. O zırhlı aracın komutanı. O da o saldırıda yaralandı. Yani o bacağı kopan Osman'la beraber Mustafa Koyuncu o zırhlı aracın içerisinde ve o da saldırıya uğruyor. Mustafa Koyuncu'ya ne oldu biliyor musunuz? Mustafa Koyuncu darbecilikten müebbet aldı.
Hiçbir darbe eylemi olmadığı halde gerekçe ne biliyor musunuz? Zekai Aksakallı'nın hakkında şüpheleniyorum bununla ilgili söylemlerinin bulunmasından dolayı. Bunu söylemedi Zekai Aksakallı. Aynı zırhlı araçtaki birini kahraman yaptı. İkinci adamı onun ifadeleriyle darbeci ilan ettiler. O da yaralandı ve hiçbir eylem yok bu insan. Bunları söylemedi. Mesela KHK'lı gruba, işte KHK'lı grubun içindeki Gülen cemaati olsun, ne bileyim işte Alevisi olsun, Kürdü olsun, seküleri olsun, KHK'lı gruba veya işte muhalif grubun tamamına mankurtlaşmadan bahsetti. Mankurtlaşma, bunlar mankurtlar dedi falan. Ve sürekli oradaki sunucuyla beraber 251 insanımızı katlettiler, katlettiler dediler, durdular. Siz biliyorsunuz bu programda da açıkladık. 70'e yakın ölümün bilgilerle, belgelerle askere ait olmadığını ve çalışmanın sürdüğünü açıkladık. Bu çalışmalara gözlerini kapatıp rejimin diskurunu kabul eden bu insanlar 251 şehit demeye devam ettiği sürece mankurtun dik alası olmuyorlar mı diye ben de size soruyorum. Yani benim notlarım bunlar. Çok konu var ama yalanlar o kadar çok ki yani programın çok uzamasına sebep olur bu.
Evet. Süresi yetmez. Evet, evet.
Evet, bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Ömer Halisdemir'in üzerinden 8 maddelik bir şey çıkmış, kart çıkmış. Bu kartı şöyle, Zekai Aksakallı özel kuvvet mensupları yanında taşısın diye kendi emirleri diye bastırmış. Birinci emir, bütün faaliyetlerimiz yasa içerisinde olacak. Kendi öyle anlatıyor. 8. emir, gerekirse şehadetten kaçınılmayacak. Böyle 8 tane emir var. Biri ve 8'i söylüyor. Şimdi birinci emir nedir? Her faaliyetimiz yasalar çerçevesinde olacak. Şimdi kendisi safça bir şekilde, ileride aleyhine kullanılacak bir şekilde Semih Terzi'nin öldürülmesi talimatı verdiğini ifade ediyor. Ve onunla birlikte birçok insanın öldürülme talimatını verdiğini biliyoruz. Peki Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nda git bunu öldür diye bir talimat verilir mi? Asla verilemez. Birisi darbeci ise yargılarsınız, darbe suçu sabitse müebbet hapis alır. Kimseyi öldürme talimatı veremezsiniz. Sıcak çatışma dışında. Bu talimatı vermekle hem yazdırdığı nota ters düşüyor ilk maddesine, hem de kesinlikle ve kesinlikle bir suç işliyor. Adam öldürmeye azmettirme suçunu işliyor. Bu da ileride aleyhinde delil olarak kullanılacaktır, davalar açılacaktır diye düşünüyorum.
Selçuk Bey, siz anlattıkça bizim ağzımız açık kalıyor. Bir taraftan kendi askerlerine ihanet eden, kendi askerlerini satan komutanlar. Yani bu Türk ordusuna öyle bir darbe ki bu güvensizlik öyle bir askerin içine yerleşir ki asker komutanına güvenmezse bir ordu nasıl kendine gelebilir? Yani bu belki yıllarca sürebilecek bir şey, bir nifak tohumu. Bir taraftan komuta kademesinin tel tel döküldüğünü görüyoruz. Otoparkta saklananlar, işte karısını teselli etmek için evde kalanlar benzeri. Yani bir askere yakışmayacak şeyler. Çok korkunç şeyler. Çok değerli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Siz anlattıkça yeni şeyler ortaya çıkıyor. Katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için yayınımıza.
Ben çok teşekkür ediyorum imkan verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hem size hem izleyicilerimize izlediğiniz için teşekkür ederiz.